Arkadaşlar herkese merhabalar. Şimdi bir canımız daha vardı. Gençlik hastası olan, kanlı ishali olan çocuğumuz. Arkadaşlar bakın, bu çocuğumuzun durumu ağır. Bu canı başkası tedavi ettirmeye çalışıyordu. Tedaviye cevap vermedi deyip ölüme bırakmışlardı. Ne olur onun da elini bırakmadım. Zerre olsun destek olun. on sekiz gün on dokuz gündür de şu çocuğa uğraşıyorum. Allah aşkına gecem yok, gündüzüm yok. Tedaviye cevap vermiyor deyip ölüme terk edilmişti. Onun da elini bırakmadım. Arkadaşlar durumu ağır. Serumlara, iğnelere getirmeye çalışıyorum. Bir yandan ilaçlarını almaya çalışıyoruz. Borçlarım daha oldu. Diğer çocuğum da Tokat'a götürdüğümüz ön ayağı kırık olan arkadaşlar çocuğumuz vardı. O da gençlik hastası çıktı. Bakın ne platin takıldı. otuz dört bin ameliyatı tutmuştu. on iki on dört bin Hendek'ten götürüldü, getirildi. on dört bin on dört bin nakil. Arkadaşlar borçlarım daha oldu. Bir yandan yine Sakarya Hendek'ten üç akşam önce de ön ayağı yine kırık olan bir çocuğumuzun haberini almıştık. Onu da Samsun'daki kliniğimize yetiştirmiştik arkadaşlar. Ameliyat olmayı bekliyor. Ön ayak kırık. E, yirmi bin liraya hocamız üç haftada fizik tedavi görecek dedi. Ne olur otuz beş bin kırk beş binken o ameliyatları hocamız yirmi bine ameliyatını kabul etti arkadaşlar. Allah aşkına zerre ödeme yapamadım. Hocamıza da zerre ödeme yapamadım. Ameliyat olmayı bekliyor. Tedaviden tedavi süreci başlatıldı ama zerre ödeme yapamadığım için tedavisi de sonlanacak. Oraya kadar arkadaşlar bir de araba tuttuk. yirmi bin T L'de taksi parası. Bir daha o çocuk Hendek'e Samsun'dan getirilecek. Eğer ödeme yapamazsam tedavisi de sonlanacak. Ameliyatı da olmayacak arkadaşlar. Boşu boşuna mı ben bu kadar borçlara girdim? Boşu boşuna mı bu kadar yüzlerce binlerce canlar için çabalamaya devam ediyorum? Yeter ya. Gecem yok, gündüzüm yok diyorum size. Hangi adımlarımızı sizlerle paylaşmıyorum? Ben hangi birine yeteceğimi şaşırdım. Birine hayatta tutmaya çalışırken diğerine arkadaşlar elinden tutmaya çalışıyorum. Benim babamın klinikleri mi var? Onca ameliyat borçlarım bir anda diyorum, bu çocuğun ise bir T L ameliyatına ayağına platin takıldı. Destek olunmadı. Daha nakil borcum duruyor. Ben nasıl kalkacağım arkadaşlar bu kadar borcun içinden? Daha bu iki çocuğun da tüm borcu iki haftayı geçti. on sekiz bin liraları geçti. Ben daha üç bin T L Arzu Hanım bir tek destek oldu. Bugün borçtan üç bin T L sadece düşüldü.